İnsan eşrefi mahluktur. Yaradan onu en güzel şekilde yaratmış. Akıl, şefkat, feraset gibi birçok niteliği insanoğluna bahşetmiştir. Hem inancının hem de kültürünün gereği olarak insana adaletle bakmak, şefkatle bakmak, merhametle bakmak bu işin esasıdır. Bugün zalim Çin esareti altındaki Doğu Türkistan'ın çilekeş mücadelesi, dava adamı İsa Yusuf Alptekin, bir Doğu Türkistanlı olarak benim meselem Doğu Türkistan meselesi. Bir Türk olarak meselem Türklük meselesidir. Bir Müslüman olarak benim meselem Müslümanlık meselesidir. Ve bir insan olarak benim meselem insanlık meselesidir diyerek zulmü görüp yaşadığı halde insanca bir bakış ortaya koymuştur. Biz Dağlık Karabağ'da yaşanan Hocalı soykırımını ağıtlar yakıyoruz. Filistin'de, Arakan'da yaşananlara ağlıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Hareketi'nden önce Türklere yapılan soykırıma varan etnik temizlik mezalimi hafızalarımızdan silinmez. Avrupalı ülkelerin yürüttüğü asimilasyon temelli entegrasyona, inançlarımıza ve dilimize karşı yürüttüğü anlaşılmaz tutumu hep birlikte hayır diyoruz. bin yedi yüz elli yedi yılından beri Çin işgali altında Doğu Türkistan boğazımızda bir düğümdür. Bir buçuk asırdan beri zulme uğrayan, soykırım gören, evlerinden, yurtlarından edilen soydaşlarımızın görmezden gelinmesi ve ne Türkiye ne de dünya nezdinde bir anlam ifade etmiyorsa bugün dünyada insan haklarında söz etmek mümkün değildir. Çin zulmünden kaçan soydaşlarımız ana yurtlarında yaşayan yakınlarından haber dahil alamazken zulmün boyutlarının soykırıma dönüştüğü görülmektedir. Doğu Türkistanlı soydaşlarımızın binlerce yıldır yaşadığı topraklar işgal altında olduğu gibi seyahat özgürlükleri kısıtlatma, kısıtlanmakta, doğum kontrolü yoluyla nüfuslara müdahale edilmektedir.
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan! Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Yaşasın bağımsız Doğu Türkistan!
Çin hükümeti zorla kendi topraklarına kattığı ve zorla vatandaş yaptığı soydaşlarımızdan yaşama hakkını dahi esirgerken hangi insan hakkından bahsedecek, hangi değerleri savunacağız? Bu nedenle özellikle Birleşmiş Milletler'in dünyanın kanayan yarası haline gelmiş olan bu soruna eğilmesini istiyoruz. Dünya İnsan Hakları Günü'nde Türk hükümetinin de, hükümetinin de Birleşmiş Milletler nezdinde derhal girişimlerde bulunmasını bekliyoruz. Bir sendika olarak örgütlenme ve hak arama mücadelesi, mücadelemizi temel insan hakkı olarak kabul etmekte, kutsal bir hak olarak telakki etmekteyiz.
Değerli arkadaşlar, biz Doğu Türkistanlar olarak yetmiş seneden beri Türkiye'de Doğu Türkistan'da zulüm var, işkence var, insanlarımız öldürülüyor, kadınlarımıza tecavüz ediliyor, haklarımız gasp ediliyor diye haykıra haykıra geldik. Ancak bizi duyan olmadı. Sadece birkaç tane dernek, vakıflar bizim sesimize ses olmaya çalıştı. Ancak şimdiye kadar güçlü bir ses ortaya çıkmadı. Çünkü devletleri yönetenler bu sesimize kulak vermediler. Şu anda İnsan Hakları günlerini kutlarken Doğu Türkistan'da beş milyona yakın insan tutsak durumdadır. Yıllarca Doğu Türkistan'da kürtaj var, atom bombası var, camilerimiz yıkılıyor, medreselerimiz yıkılıyor, alimlerimiz, hocalarımız öldürülüyor diye haykırdık. Ancak ses veren olmadı. Şimdi Doğu Türkistan'da bu ay itibarıyla yirmi bin civarında camimiz yıkılmış durumda. Yüzlerce hocalarımız, alimlerimiz toplama kamplarında işkenceyle öldürülmüş durumda. Evlerimize, ailelerimizi Çinlileştirmek için kardeş proje adı altında Çinliler yerleştirilmekte. İnsanlığa sesleniyorum. Her kan, herhangi insan buna razı olabilir mi? Herhangi bir insan buna kabul edebilir mi?
Kahrolsun komünist Çin! Kahrolsun komünizm! Kahrolsun komünizm! Kahrolsun komünizm!
Çin, Doğu Türkistan'ı dış dünyaya kapatmış durumda. iki bin on altı yılından itibaren yurt dışında olan insanları, insanların bir kısmını zorla Doğu Türkistan'a götürdü ve Çin hapishanelerine tıktı.
Allah'ım Müslümanlara yeniden iman ve İslam şuuru ikram eyle.
Amin.
Yeniden Kur'an'ı anlamayı, İslam'ı yaşamayı ve Fahri Kainat Efendimizin yolunda yürümeyi bizlere nasip eyle. Malikül Mülk sensin. Sen istediğini aziz kılar, dilediğini zelil edersin. Bizlere aziz, iman ve Kur'an düşmanlarını zelil eyle ya Rabbi.